Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Ben yine Tristana aldım. Tristana oynayacağım. Yanında da Sup arkadaş var. İkimiz girdik. Ne yapıyor lan? Oğlum ne yapıyor bunlar? Karşıda Diana mı var? What? Büyük ihtimalle botlar geldi karşıya. Arkadaşlar bu arada ben 2-3 aydır oyuna girmiyorum. 23. ligde düşmüş. Yani hesap Zümrüt'te şu an. Kimseye yalan söylemenin bir anlamı yok. Yani ona göre baştan ne olacağını az çok biliyorsunuz. Ve onu kesemeyiz herhalde ya. Aslında keseriz, kule altı çıkması lazım. Ölür mü? Ölmedi. Vay babanın. O nasıl ölmedi ki? Onun çok az bir canı vardı. Ben vurdum şeyi. Bir vuruş yaptım artık şeyi gülleyi bıraktım. Olmamış, ölmemiş. Garip. Gene de garanti olsun diye girdim. Az daha ben de ölüyordum. Daha geri çık ya. Uf. Michelangelo. Trollüyor mu, ne yapıyorsun? Zaten Veigar'ın kasmaması daha şey. Aha al işte. Daha ben de dönüş atmam lazım. Geleceğim, bekle. İkinci itemde kan susamışla devam ederiz. Karşıya bir bakalım. Swain, Warwick, Kate var. Caitlyn nereye gitmiş? Yani Zümrüt el olduğu halde gene de adamlar tırt. Yani TR kitlesi anca bu kadar oluyor.
Bir LoL çıkmadan önce mobili ben çok oyun için heyecanlıydım. Yani Mobile Legends'tan geçmek için. Ama hiç beklediğim gibi olmadı. İlk başlarda güzeldi ama sonradan çok bozdu. Bu ne yapıyor ya? Of. Geri çık, girme adamların içine. LP sistemi varken güzeldi. Sonradan damga sistemine geçince oyun anası bellendi işte. Diana'yla max performans. Ya arkadaş hero mü deniyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya? Onu da keserdim de dur bakayım. Can doldurmamıştır inşallah. Doldurmuş. Kaç kaç. Diana'yla uçuk bir Tristana ile ilgili uçuk bir şeylerim vardı. Hayallerim. Şu gülleyi bırakıyorsunuz ya kuleye. Onunla sen oraya atlayacaksın değil mi? Sen dur. 2800 gold lazım. Da ne oluyor? Var bir şey yapıyorlar. Adam bot mu bu adamlar, anlamıyorum ki ben ya. Kuleyi de aldı mı? İş hadi tamam. Bunu alırız. Sonra ne alabiliriz? Bekleme süresi için Manyetik ateşleyici. Eski build'i daha iyiydi sanki ya. Of. Bir ara ben öyle çıkıyordum. Şu nerede? Şunu fırtına biçenle çıkabilir miyim? Sen onu tek başına halledemezsin. Biraz salak birine benziyorsun. Ananı satayım. Gel. Kule açacağım da hani şu büyük minyon da gelsin. Adam gelecek o zaman ben açana kadar. Diyana'ya bak. Oo. Ananı. Ah be. Kötü oldu ya. Hiç ölmemiştim. 5 kile karşılık fırtına biçene mi devam edelim? Ne diyorsunuz? Aynen. 2100 gold. Umarım burada tek yemezsiniz diyecektim. 3'e 1 şey atıyorlar. Oraya gidiyor. Uf, fena şey oldu ha. Senin ben kalıbına. Al işte ya. Nereden çıkıyor bunlar? Çaldan pat diye adam şeyi bekliyor. Canımın az olmasına. Ulan bu kadar da beleşçilik olmaz ha. Karşı takım da Hacet. Bir tek Warwick oynuyor ha. Bakalım. Evet kaldırmışlar onu ya. Info. Çok garip bir şeyler oluyor. Ya kesin abi burayı neyi bekliyorsunuz siz ya? Ha?
Geliyor da ha. Boşuna flash attık. Diana ve Swain. Of. Lan ne yapıyorsunuz bunlar? Bak oraya girme şimdi adam. Öldürdü bari en azından. Lan ne oldu oyuna? Oyun kafayı yedi lan. Direkt fırtına biçen alacağım. Sonra da bence her yer olarak bunu alırız. Yine de almak lazım ya. Yani Warwick için almak istiyorum. Bir de Swain de can çalıyor diye biliyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Kule açacağız. Amına kodumun şeyi ne kadar çok vurdu bana ya. Ne oluyor burada? Abi çok fena stun atıyorlar ha. Şunu keselim. Şunu gel. Ben keseceğim büyük ihtimalle.
Onu kesemeyiz ya. Biz ormancı kimdi? Dur bir. Oğlum Penton'muş. Ya arkadaş. Gece gece gelen takımlara bak ya. Uf. Ya nereye atladın sen ya? Şu ekran terliyor. Ben bu ekran terlemesinden dolayı oynayamıyorum bazı yerlerde. Kaymıyor. Ondan sonra adamın içine atlıyor. Bak adam. Ha işte tek yedi sen de ondan. Nasıl tek yiyorsun ya? Niye bunu aldın şimdi dediniz. En karlısı bu içlerinde. Bir tane daha var şey itemi. Pek benim işime gelmiyor. Tristana oynamayı seviyorum ya şey olarak. Yani diğer ADC'lere göre daha şey. Kule açma yönünden de faydası var. Swain'i keseriz orada ya. Zaten. Oğlum 10 kişi bir adam öldüremediniz ha. Çok fazla oluyor şey ya. Mesela Caitlyn'de aynı mevzu var ha. Niye derseniz Draktar girip direkt tekliyorlar onlar da Q'yla. Geliyoruz. Bitirelim mi? Ne diyorsunuz? Pek bir öyle bir şeyiniz yok gibi görünüyor ama. Acıttılar.
Oo, kim vardı orada lan? Warwick dayı. Sen ne yapıyorsun? Ulan Swain'a kim öldü? 4 kişiler. Oh, şu item alıp oraya geleceğim ya. Son anda bir de melek çıkarız. Çünkü tek yemek istemiyorum. Aa, 21-20 oldu. Maç nereden nereye geldi ha? Uf, fena vurdu lan. 3'e 1 yapmamak için kaçtım. Bir de ben niye o kadar hasar çıkartamadım? Şey çıkmış. Yeni itemlerden. Bir tane daha şey ama ya ejder ya da baron almamız lazım. De ne yapıyor bu ya? Oo. Ne oldu? Lan! Aa, ben az siktir. <laughs> İşte ya şeyim olsaydı ölmeyecektim ha. Korucu melek. Zaten onu alabiliyorum bir tek. Bunu da aldık. Şunu sat. Tahsildar da al. Aa, oyun bitti. Tahsildar alana kadar. Umarım eğlenceli bir video olmuştur arkadaşlar. Sizin için abone ol, like at şeyini söyleyemedim. Her videomda söylüyorum, artık unuttum. Desteklerseniz de sevinirim.